Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir tane oyun size sizlere yeni bir tane oyun tanıtacağım, konuşamadım. Burada Driving School. Ben hileli indirdim A P K. Arkadaşlar ben de bütün arabaları var. Neyse. Bunu gösterme amaçlı kullanıyorum. Ayrıca e, YouTube'a video, video atacağım diye hiç şey görev falan yapmadım. Hep serbest oynadım. Mercedes'te ara, oyunuma başlamak istiyorum. Arkadaşlar şimdi Start var. Multiplayer o internetli. Aslında bende de internet var ama internet kötü. Neyse. Bir de Career var. Ben Career. Select. Berlin mi? Berlin aynen. Berlin'de şey yapayım. Neyse. Start. Arkadaşlar bu oyun gerçekçisi var. Yani gerçekçi mod değil, mod falan değil yani. Oyun aynı oyun. Yani bu oyunda ayarlardan debriyaja falan kalkıyorsun. Onu da birazdan göstereceğim size. Ama bir açılsa. Arkadaşlar öbür videolarımı da izlerseniz sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Öneririm yani. Eyvah, emniyet kemerini takmayı unuttum. Aha. Neyse boşver.
Hafta sona gideceğim.
Limit.
Yeni yenilmez araba ne lan?
Yeni yenilmez mi?
Ben vampirim bak, iki tane diş burada.
Aa!
Şimdi kanını emiyorum.
Dur.
Ölmen lazım ama. Sport açsana, daha hızlı gidiyor.
Hayır bak.
Aç, o aç çok güzel oluyor.
Görev yapıyorum.
Olsun, çok güzel gidiyor. Ya niye kapattın?
Neyi?
Sport.
Al işte. Senin yüzünden. Arkadaşlar oyun küpü. Şey pardon. Ne küpüydü hatırlamıyorum ama. Teknoloji küpü aynen. O kanaldan yanımda Tolga var. Dı. Arkadaşlar bizi onlar tam tamına kuzeniz. Neyse. Menüye geç. Arkadaşlar ben serbest oynayacağım. Serbest oynamak daha eğlenceli. Ve ayrıca canlı yayın dedim galiba. Yo yo serbest serbest. Neyse ayarları gir. Burada real mod var. Onu açıyoruz. Baş geri çıkıyoruz. Free ride diyoruz. Ben bu arabayla oynuyorum. Çünkü o araba hep kayıp gidiyor. Neyse bunu açalım. Buradan. Buradan. Ve nereden gidelim? Berlin'den.
Hileli oynamak bence eğlenceli değil. Ama siz belki hileli oynarsınız, bilmiyorum. Android Oyun Club'dan yükledim. Onu öneriyorum. Hmm. Hem tabletten hem bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar. Ezan okunuyor. Birazcık. Birazcık değil arkadaşlar. Bak arkadaşlar böyle kalkmıyor, görüyorsunuz. İlk debriyaj, sonra gaz. Gitmiyor. Gitmiyor. Ha, vites. Vites atamıyorum arkadaşlar. Bu mod bence güzel ama şey, direksiyon falan yok. O birazcık sıkıntı. Oo arkadaşlar. Ben böyle oynayamıyorum da. Sıkıntı oluyor. Bir de en güzel yanı araba parçalanıyor. Bakın göstereyim size. Aa, vites ikiye atalım. Aa, iki ile gideceğim. iki ile kalktım galiba. Aa, olay. Ben vites değiştirirken şey oluyorum. Böyle gitsin. Çünkü ben öyle istiyorum. Şeridini de farklıymış. Ha. Dan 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 dan. Arkadaşlar valla ses açayım bu arada. Olamaz. Vites atamıyorum ben. Arabayı stop ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar araba stop ediyor valla. Gördünüz mü? Böyle atılmıyor bu arada. Debriyaja basmamız gerekiyor. Bilenler var tabii. Stop etti ya. Neden stop ediyor ki? Gitmiyor. Ya neden söylemiyorsunuz? Biri atmamışım biri şey. Biri atmamışım vitesi.
Hı, tamam. Şimdi. Kırmızı ışıkta geçtim şimdi de. Ya arkadaşlar. Gerçek mod çok güzel arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar zaten serbest sürdüğüm için süreli, yani süresiz ama arabaları değiştireceğim. İsterseniz şimdi de değiştirebilirim. Tamam. Şimdi öbür arabamıza geçelim. Arkadaşlar ben Mobizen kullanmadığım için yani şey videoyu durduramıyorum. Sizin için sıkıntı olabilir diyorum. Yani öyle bir şey. Ve Mercedes'i alıyorum. Mercedes'ten Porsche'yi alıyorum, alıyorum ve gidiyorum. Gece olmasın, sabah olsun yine. Bu sefer rüzgarlı olsun arkadaşlar. Ama yine Berlin'i seçerim ben. Her türlü Berlin. Arkadaşlar ben reklam çektiğim için yedi dakika on bir saniye kalmış bu arada. Arkadaşlar bilgisayara bakıyorum bu arada. İki elini birleştir ve şaşırtıcı sonucu öğren diye bir şey gördüm. Onu açmak istedim ama şu an video çektiğim için um, oha, neden akşam ki?
Bunu şarja koyar mısın? Şöyle ben koyayım.
Arkadaşlar bir şey oldu arkada. Arkada olmamış. Araba bug'a girdi. Yine bir şey oldu.
Arkadaşlar arabayı stop etti, bozuluyor şu an. Tam oldu sanırım. Burada far yanmıyor arkadaşlar. Cidden bozuldu bu. Arkadaşlar <laughs> şunu öğrenmiş oldum. Debriyajla fren aynı anda basılıyor mu? Sabitleyici açtım. Bu arada arkadaşlar. Yani ben sürmüyorum şu an. Sadece dönme falan hareketi yapıyor. Sabitleyici açtım. Şöyle. Şöyle daha hızlı spor açtım çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar daha konuşasım gelmiyor çünkü çok zor sürülüyor. Şu an tablet şeyini kaybetti. Ay yine stop etti arkadaşlar. Anam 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 anam. Arkadaşlar bir şey denemek istiyorum şu an. Ah, yine stop etti. Bu işte kaldı.
Arkadaşlar kalktı. Normalde işte kalkması çok zordur. Ama çarptı. Arabayı bu sefer beşte kaldıracağım. Oha kalktı arkadaşlar. İlk defa beşte kaldırdım arabamı. Ama bu çok zor. Dön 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 dön. Evet şimdi arkadaşlar öbür arabamıza geçelim. Yani geçiş yapalım birebir. Bu son araba alışım. Yani videoyu bitireceğim arkadaşlar. Umarım sesim net geliyordur. Net gelmedi mi? Bu sefer araba almayacağım. Aslında bunlar da hiç güzel değil. Bak. Bunu alacağım, bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şarjım da az. Gündüz olsun. Çünkü rüzgarlı falan şey oldu. Arkadaşlar öbür yerleri bölüm bölüm atacağım. Yani bunu hani bundan dünkü üç kez oynadım ya. Öbür bölümde üç kez oynayacağım. Yani ne diyorsa öbür bölümde üç kez oynayacağım. O bunu kaldırmak çok zor olacak sanırım. İlk içeriden alalım. Hmm. Bunu beşte kaldırayım bakalım. Kalktı arkadaşlar. beşte kalktı. İnanamıyorum şu an. Böyle sabitleyelim. İşte.